Arkadaşlar mekan değişikliği yaptık. Gördüğünüz gibi kızımın evine ziyarete geldim. Aydın'a geldim. Dedim bir Arnavut ciğeri çekeyim. E, kilosunu altmış lira diyorlar. Ben de tavuktan, Arnavut ciğerinden daha güzelini yaptım. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. İşimize patatesleri doğrayarak başlayacağız. Patateslerimiz çok fazla kalın olmayacak. Hepsi birbirine benzeyecek. Hepsi birbirine benzeyecek ki görüntüsü e, yemek kadar önemli. Önce göze hitap edecek, daha sonra da mideye. Şöyle bir tane boyutunu gösterelim. Patatesimiz hazır. Bu derisiz piliç but. Patateslerimizin şekli neyse piliç butlarımızın şekli de o olacak. Şöyle bir tane göstereyim ben size. Çok iri olmayacak. Tavuklarımızı da doğradık. Şimdi sıra geldi asıl yapmamız gereken işleme. Yoğurdun birikmiş olan suyundan yarım fincan alıyoruz. Bu her zaman söylediğim gibi taşı eritir. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız bunu biraz yükseltebilirsiniz. Ben bir buçuk attım. Bir çay kaşığı kimyon, silme bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tekrar aynı kaşıkla yarım tatlı kaşığı domates salçası. Sıvı yağımızı bir ölçelim. Yarım fincan sıvı yağ. Elimizde tomurcuk kekik var. Şöyle bir çay kaşığı kadar kekiğimizi içine kırarak serpiyoruz. Bunu birbirine şöyle bir alıştıracağız. Sosu iyice karıştırdık. Hemen tavukları ilave ediyoruz. Bastıra bastıra sosun tamamını tavuklara yedireceğiz. Bundan artık ne istersen yap. Efsane yemek çıkar. Bunu bir ortalama bir saat dinlendireceğiz. Tavuğu bir saat dinlendireceğim dedim ama ben iki saat dinlendirdim. Tavuğumuz burada hazır. Patateslerimiz hazır. Kararmasın diye suyun içine koydum. Ocağın başına geçmeden şu e, malzemesini bir yapalım. Hemen bir maydanozunu doğrayalım. Domatesler içinde biraz görünecek. Az bir tuz. Sumak. Sumak tane olduğu için, tohum sumak olduğu için elimle eziyorum. Bu sumağı sever. Biraz daha sumak atalım içine. Baharatlarımızı yedirdik. Domatesleri şöyle bir karıştıralım.
Arkadaşlar ocağa yağ koyduk. Yağımız ısınırken hemen şöyle bir un boşaltıyoruz. Unumuzun içine unumuzun içine şöyle bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı kırmızı toz biber atıyoruz. Bunu şöyle bir karıştıracağız. Hafiften unumuz hem renklenecek hem de kırmızı toz biber yandığı zaman çok güzel bir lezzet verecek. Rengi de güzel olacak. Tuz da dışındaki kaplamanın ne olacak? Lezzetli olmasını sağlayacak. Bu tarifi kesinlikle yapmanızı öneririm. Tavuklarımızı, etlerimizi unun içine erken atmayalım. Erken atmayalım. Yağ ısındıktan sonra atalım. Yoksa ne yapar? Etin suyu, tavuğun suyu unu emer. İstediğimiz lezzet olmaz, çamur gibi olur. Önce patatesini kızartacağız. Eğer önce patatesi kızartmazsak tavuğu kızarttığımızda yağ bir işe yaramaz. Şimdi patatesi kızartma işlemine geçiyoruz. Şöyle patatesleri atıyoruz. Gördüğünüz gibi havalar çıkmaya başladı. Kabarcıklar. Demek ki yağımız hazır. Çok yüksek ateşte olmasın. Birden yüzü kızarır, içi çiğ kalır. Orta ateşte kızartma işlemine devam edeceğiz. Ara ara karıştıracağız. Patatesler yüzüne doğru çıkmaya başladığı zaman kızarmış demektir, pişmiş demektir, içi çiğ değil demektir. Hafiften bir renk almasını bekleyeceğiz. Rengini gösterelim. Altın sarısı gibi bir renk aldı. Patateslerimiz oldu. Tam bu aşamada altını kısıyoruz. Patateslerimizi süzdürerek alıyoruz. Hepsini aldım. Hemen yağ soğumadan tavukları unlama işlemine geçiyoruz. Tavukların hepsini birden atmayın. İki aşamada kızartın. Daha güzel netice alırsınız o zaman. Tek aşamada yaparsanız tencerenize fazla gelir. İçinde istediğiniz gibi bir lezzet, istediğiniz gibi görüntü ne yaparsınız alamazsınız. Bunda e, un eleği varsa mutlaka bunu un eleğinden geçirmek gerekiyor. Un eleği yoksa normal evlerde bulunan süzgeçten bunu ne yapacağız? Eleyeceğiz. Bu kızarmadan, çıkartmadan bunu diğer tavuğu unlamayacağız. Yağımızın altını yaktık, hızlandırdık. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Yağımız ısınmış. Tavuklar atma işlemine başlıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi e, az az atalım. Tek seferde yemeğimizi mahvetmeyelim. İçine attıktan sonra bunu bir daha karıştırmayacağız. Sadece şöyle hafiften bir yüzünde kalan varsa yağa değsin. Ondan sonra bunu bir daha karıştırma yok. on dakika durdurdum. Karıştırdığımız zaman çok rahat karışacak. Pişme aşamasını göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çıtır çıtır. Dediğime harfiyen uyarsanız çamurlanma, herhangi bir e, sorunla, riskle karşılaşmazsınız.
Yağın ısınmasını bekleyeceğiz. Soğuk yağ atmayacağız. Soğuk yağ atarsak az önce de anlattığım gibi ne yapar? Çökme yapar. Çamur gibi olur. Altını hiç kısmayacağız. Ortalama on dakika. Elimizi dokunduğumuz zaman, kaşığımızı dokunduğumuz zaman kendiliğinden dağılacak. Eğer bunu yapmazsak, karıştırırsak veya dokunursak çamur gibi olur. Üstündeki un sırrı bozulur, yemeğimiz beş para etmez. Yemeğimiz hazır. Hemen şöyle iki çay kaşığı pul biber atıyoruz. Dana ciğerin kilosu e, altmış lira olmuş. Biz de ne yaptık? Tavuktan yaptık. iki çay kaşığı da tekrar kırmızı toz biber. Az bir de karabiber. Patatesleri de atıyoruz. Hepsini bir karıştırıyoruz birbirine. Evde çocuklara çok güzel bir yemek oldu. Hiç daralmayacağımız. Dünden kalan pide vardı. Onu da altına serdim. Yemeğimiz bu. Şöyle yakından bir gösterelim. Tavuktan ne kadar şahane yemek yaptım gördünüz. Onlar altmış lira desin dursun. İnşallah sizin için hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.